Evet, haber hattında birlikteyiz. Az önce tanıtımda ne yapacağımızı anlattık. Zaten görüntülerde ne olacağına dair fikir veriyor. Ee, Cüneyt Asan bizlerle birlikte aslında e, kasap, yani nasıl diyelim, çırak olarak başlamışsınız işe.
on yaşında.
on yaşında başlamışsınız. Ondan sonra buralara kadar gelmişsiniz. Hatta dedi, dedi ki bana herkes ordinaryüs kasap diyor. Siz niye o şekilde kullandınız dedi. Biz de diyelim ki ordinaryüs kasap Cüneyt Asan bizle birlikte, kendisi on yaşında başlamış ve şimdi de e, kasap et restoranları sahibi ve Ali May da aşçıbaşı bizle birlikte. Hoş geldiniz şefimiz Ali Bey.
Şefimiz.
Bu arada ben de ineyim. Bir takozun üzerindeyiz. Burada masada çok yüksek kaçtı. <laughs> ee, Tabii bayram yaklaşıyor. Artık Perşembe günü e, birinci günü ve etler kesilecek. Sonrasında da dağıtılacak, yemekler yapılacak. Nasıl muhafaza edildiği çok önemli. E, sonra hayvanın hangi bölgesindeki etten nasıl bir yemek yapılacağı çok önemli. Sınırlı vaktimize tüm bunların cevabını sığdırmaya çalışacağız.
Evet.
O zaman hemen başlayalım mı Cüneyt Bey?
Evet. Şimdi bir kere eskiden e, kurbanları nasıl kesiyorduk? Herkes kapısının önünde bir tane kuyu kazıyordu.
Ha?
Koyunu kesiyordu. Sonra da parça parça bir şeyler yapıp o eti neredeyse yüzde ellisi değerleniyor, yüzde ellisi çöpe gidiyordu. Artık bunlar bir nispette olsa değişti. Toplu yerlerde kesiliyor. Herkes bunu kesiyor. Kestiği zaman mutlaka adet yerini bulsun diye şöyle bir tane kuzu butunu alsın. Evine götürsün. Kavurmasını yapsın. Kokusu da çıktı. Kavurma da oldu. Geri kalanına üzerine ismini yazsın. Kesmiş olduğu yerin bu sahnesi var. Muhakkak var çünkü toplu yerlerde kesildiği için bu sahneler var. O bu sahnelere koysunlar. Bir iki ya da üç gün sonra gitsinler. O koyunlarını alsınlar. Her zaman alışveriş yapmış oldukları kasaba götürsünler. O kasaba bu etin neler çıkacağını bildiği için onu bir güzel parçalayacak. Hiçbir şey ziyan olmayacak. Parçalarken de etin kıyması, kıyma olacak yeri kıyma, kuşbaşı olacak kuşbaşı, haşlama olacak haşlama, e, kavurma olacak yeri, ızgara olacak yerlerini ayıracak. Hiçbir şey ziyan olmayacağı gibi bu etleri bir de doğru muhafaza etmeleri gerekiyor.
Aynen.
Doğru muhafaza edilemediği, korunamadığı zaman çok kötü.
Şimdi öğreneceğiz bugün sizden.
Niye? Niye önce soğuttuk eti? Eskiden herkes bunları alıyordu, bir poşete koyuyordu. Önce balkona koyuyordu soğusun, sonra dolaba koyuyordu. Hayır. O poşete koydukları an sıcak sıcak o etin, o et zaten ruhen kendini kaybediyor. Çünkü etin mutlaka tamamen soğuması için karkas halde, bütün halde bir oda sıcaklığında tamamen soğuması için en az iki üç saat dışarıda durması gerekiyor.
Hmm, oda sıcaklığında en az iki üç saat etin soğumasını karkas olarak.
Evet. Karkas olarak hiç parçalanmadan ondan sonra yine karkas olarak dolaba girmesi gerekiyor. Ki ondan sonra parçalanırsa et daha lezzetli, daha yumuşak, daha aromalı bir et haline gelir.
Peki eti asmak mı gerekiyor böyle bir e, masanın üzerine yaymak mı?
Tabii bu asılması e, hiç parçalanmadan koyacağımız için mutlaka asılması gerekiyor.
Evet, sonra etin her yerinden her şey olmaz. Etin neresinden ne olursa onu yapmamız gerekiyor.
Şemamızda mı göstereceğiz?
Örneğin, tabii şemamızdan şöyle bir gösterelim.
Tamam.
But ve kol kısımlarından, kol kürek dediğimiz şu but kısmı arka kısmından buralardan kavurma, fırın, tandır, haşlama gibi malzemeleri yapmamız gerekir. Hı hı. Döş, boşluk, kaburga gibi kısımlar buradan kıyma, her türlü kıymayı buradan yemeklik, köftelik ve dolmalık kıymayı oradan çok iyi yapabilirsiniz. Neden? Çünkü buradaki kısım, şu kaburga kısmını kendi yağını kendi içinde barındırıyor. Dolayısıyla kendi yağıyla pişeceği için en doğru yemek, en doğru köfte yemek ya da dolma için o kısmından olur. Yani burasından. Sırt kısımlarından, yani şu pirzolaydı, bonfileydi, kontrafileydi gibi yazan sırt kısmından da ızgara tipi etleri yapıyoruz. Diğer yerlerinden yaparsak et çok sert olur, yumuşak olmaz. Dolayısıyla mutlaka ızgara kısımları sırtından, kıyma kısımlarını kaburga kısmından, haşlama, kuşbaşı, tandır, fırın gibi yerlerini but ya da kol kürek kısmından yapıyoruz. Bir de şimdi dilerseniz e, et her zaman kendi yağıyla pişerse güzel olur. Yani eti hangi yağla pişirirseniz pişirin. Aromasını ve lezzetini yakalamak için mutlaka ve mutlaka onu biraz Ali, biraz sonra Ali Usta anlatacak. O anlatırsa daha iyi olur. Ama ızgaralık etlerde de gördüğünüz gibi bakın. Bu et kendi içinde kendi yağını barındırıyor. Hı hı. Dolayısıyla bunu bir parça biftek olarak değerlendirdiğimizde nasıl duruyor?
Yani. Hı.
Bunu ızgaraya koyduğumuzda sadece yağlıyoruz, tuzluyoruz, ızgaraya koyuyoruz ve mümkün olduğu kadar az pişiriyoruz. Çünkü bu eti ne kadar çok pişirirseniz suyunu ve kanını, yani ruhunu kaybetmiş olacak. Size sadece bedeni kalmış olur. Onun için mümkün olduğu kadar da az pişiriyoruz.
Gerçi Türk usulü hani böyle kanlı falan olsun pek tercih edilmez ya.
O zaman yani kanlı olmaz. Eğer et dinlenmişse, dinlenmişse onun kanı zaten olmaz. Dinlendiği süre içinde kanını kaybediyor. Az pişmiş sevmiyorlarsa orta pişmiş olmalı. Yani eti siz ne kadar çok pişirirseniz o kadar eti ruhen yok ediyorsunuz. Lezzet olarak da, aroma olarak da, protein olarak da yok etmiş oluyorsunuz. Onun için mümkün olduğu kadar az pişirmeliyiz.
Peki şimdi bu ideal e, ölçekte mi diyelim, hani e, yağlar var ya, hani ne bileyim evet.
Evet. Evet.
Daha sağlıklı olsun diye ya da kilosuna dikkat edenler aman şu yağlarını da biraz sıyırayım falan diyebilir. Ona istinaden soruyorum.
Diyebilirim. Evet.
Bunun lezzeti bu yağda mı gizli?
Bu et böyle pişmeli. Kendi yağıyla pişmeli. Ama isteniyorsa yağları ayıklanıp yenmemeli. Ama doğru bir biftek, lezzetli bir biftek yemek istiyorsak eti kendi yağıyla pişirmemiz lazım her zaman.
Peki.
Şurası mesela gördüğünüz gibi burası etin bonfile kısmı. Eğer yağsız seviyorlarsa bu kısmı kullanacaklar.
En yağsız ve en yumuşak yeridir. Ama en lezzetli yeri değildir.
Değil.
Çünkü yağ yok. Yani şu yağ var olmadığı sürece içinde en lezzetli olamaz. Yumuşak olabilir ama lezzetli olamaz. Lezzetli olabilmesi için mutlaka kendi yağı ile pişmesi gerekir. Bunun için en doğru yer etin bu kısmıdır. Bu kısmın adı antrikot. Bu da bir bonfile. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de dilerseniz insanlar ee, kavurma yapacaklar. Kavurmayı yaparken eğer evlerinde ayıracaklarsa, kasaba götüremiyorlarsa nasıl ayıracaklar? Bence bir de onu gösterelim.
Ben bir uzaklaşayım, siz gösterin.
Mi? Evet. O zaman da eti kemiğinden şöyle ayıracaklar. Eğer kavurma yapacaklarsa böyle ayıracaklar. Gördüğünüz gibi aslında son derece kolay bir durum.
Ha, size kolay Cüneyt Bey. <laughs>
Bu kadar. Bu eğer kavurma yapılacaksa böyle ayrılmalı. Peki eğer bunu fırın yapacaklarsa nasıl ayıracaklar? Fırın tipi etlerde her zaman etin mümkün olduğu kadar bütün, baton, yani bu halde olması gerekir ki pişerken suyunu içinde tutabilsin, muhafaza edebilsin.
Tamam.
Burada çok önemli. Hı hı. Onun için fırın yapacağımız her etimizi mümkün olduğu kadar bütünlüğünü muhafaza edeceğiz. Yani bu etin kemiği çıktığı halde bütünlüğünü muhafaza etmesi gerekiyor.
Hmm. Yani kemiğini çıkaracağız, geri kalan kısmını tek bir parça halinde.
Evet, o da o da böyle gördüğünüz gibi. Kemik yeri çıktı ama et bütünlüğünü muhafaza ediyor.
Hmm.
Sonra bunu ne yapsınlar? Şöyle deliyoruz. Burada tane karabiber ve sarımsaklar koysunlar.
Hmm, tane karabiber ve sarımsak.
Lezzetlendirici.
Peki.
Başka bir kaba sıvı yağ, limon, sarımsak, kekik, karabiber, yoğurt ve salça gibi malzemeleri hazırlasınlar, karıştırsınlar. Etimize güzelce sıvaslasınlar.
Hı hı.
Sonra bunu önce yağlı kağıda, sonra folyoya saracaklar.
Tamam.
Fırına koyacaklar. iki yüz derecede üç saat pişirecekler.
Peki şu, şunu merak ettim.
Mükemmel olacak.
Hani e, kesildikten sonra kurban dediniz ya iki üç saat işte beklenecek soğuması falan.
Evet.
Hani en ideal lezzetine ulaşması için onun ne kadar din, e, dinlendirildikten sonra bu işlemlerin yapılması gerekiyor?
İki. En az iki.
iki saat mi? iki gün mü?
İki gün.
Ha, gün.
Evet. Çünkü kemiğinin üzerinde de karkas olarak olmalı. Bu süre bunda e, ette ya da hayvan etimizde suni pişmeyi gerçekleştirir.
Bu dönem etin sulu pişmesini gerçekleştirir. Bunu yapmadığımız takdirde bu etimiz lezzetli, sulu, aromalı ve yumuşak olmaz. Bu işin doğasına uygun değil. Her işin yapısında ve doğasında bir özelliği var. Etin de böyle bir özelliği var.
Yani etin her kısmından bahsediyoruz değil mi hayvanın?
Her kısmında. Tabii.
Peki oda sıcaklığında diyorsunuz yani o soğuma işleminden sonra e, buzluğa mı kaldırılıyor?
Her kısmında. Evet. Ondan sonra ondan sonra dolaba konacak karkas olarak.
Yani difrize mi konuluyor?
Sonra
Dolaba dediğiniz üst kısmında mı normal?
alt, normal bir dolaba karkas olarak koyduğumuz için önce dolaba koyuyoruz, bir buzdolabına koyuyoruz. Hı hı. Sonra kasaba götürdük ve parçalandı. Etin neresinden ne olursa onu yaptırdık ve evde kaç kişi varsa, kaç kişi günde kaç gram et tüketiyorsa o kadar gramlarda biz bunları böleceğiz. Ve o paketleri ve poşetler haline getireceğiz. Yani bir seferde ne kadar kullanıyorsak o gramlarda böldüğümüz için hemen tüketeceksek eksi dörtte dolabımızın alt kısmına koyacağız.
Hı hı.
Orada günlük olarak kullanacağız, çıkarıp kullanacağız. Eğer bir hafta, on gün, yirmi gün, üç ay, beş ay, altı ay sonra kullanacaksak onları eksi on sekize difrize koyuyoruz.
Hı hı.
Oradan paketlerimizi tek tek çıkararak, çıkarırken de akşamdan çıkaracağız, dolabın alt kısmına indireceğiz.
Ha, hemen dışarı çıkarmak yok.
Hayır. Ee, dolabın içinde eriyecek. Dolabın dışına, yani mutfağa koyarsak fevkalade bakteri üretir ve kanını çok farklı bir şekilde bırakacağı için hem bakteri üretecek hem de lezzet kaybına uğrayacaktır. Bu da böyle yapılmalı.
Şimdi genelde ilk gün bunun kavurması yapılır.
Yapılır.
Yani o aslında etin lezzeti açısından doğru bir yöntem değil diyorsunuz.
Değil. Hem sindirim açısından o et taze taze dinlenmeden yapıldığı için sindirim sistemleri mahvolacak, kalbiniz de güm güm diye atmaya başlayacak. Beyniniz, kalbiniz, sindirim sisteminiz hepsi birden etkilenecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü çiğnenebilen, yutulabilen, hazmedilen bir malzeme halinde değildir o. Onun için o dinlendirmeleri yapıyoruz.
Peki.
Evet.
Devam edelim lütfen.
Bir de diğer mesela etin inci kısmı var gördüğünüz gibi. Hı hı. Bu da neresiydi? Aksesuar olarak üzerinde bıraktığımız şu kısımdı.
Evet.
Bunlardan fırın, haşlama, tandır gibi şeyler olur. Çok çok da güzel olur. Bir deneyimiz var. Bunlar da kuzu kol. Bundan da fırın olabilir, haşlama olabilir, tandır olabilir. Bunda bu kemiği çıktıktan sonra çok güzel fırın olabilir.
Bunu ancak kasaplar yapar. Yani çok maharetli eller illaki vardır ev hanımları arasında ama bunu kolay kolay, hani siz yaparken çok kolaymış gibi gözüküyor da mümkün değil.
Evet. Ve lütfen herkes kurbanını parçalatsın. Sadece bir butun evine götürsün kavurma yapmak için.
Hı.
Geri kalanını kestiği kasaba, kestiği yerin buzhanesine bıraksın. Daha sonra bir gün ya da iki gün sonra gidip alsınlar. Kasaplarına götürsünler. Kasaplar onlara bizim parçaladığımız gibi parçalasınlar. Hem çok güzel değerlenecek.
Hı hı.
Hiçbir şey ziyan olmayacak. Hem de çok lezzetli, yumuşak ve aromalı bir şekilde et yemiş olacaklar.
Peki ben bu işi yaparım diyen hanımlara ya da erkeklere, niye illa hanımlar diyorsam, bu bıçaklar konusunda bir şey söyler misiniz?
Ben bunu tavsiye ediyorum.
Yani bu etlerin özel bıçakları var mıdır?
Kasap bıçaklarının yapısı genelde böyle olur. Örneğin kemiğinden ayıracaksanız bu boyutlarda olmalı. Doğrayacaksanız bu boyutlarda olmalı. Ee, tabii keskin olmalı gördüğünüz gibi. Bu ufacık bıçakla doğrama yapamazsınız. Ama kocaman bir bıçakla eti kemiğinden de ayıramazsınız. Ayırdığınız takdirde çok zorlanırsınız ve bıçak çok keskin olduğu için her an bir yerinize kaçırabilirsiniz. O da size sıkıntı yaratır.
Muhakkak.
Şimdi bir de bak burada neyimiz var bizim? Çok güzel pirzola. Aslında bu pirzola. Bunun adı taç pirzola. Pirzolayı böyle herkes böyle bilir.
Evet.
Kalem pirzola olarak bilir.
Hı hı.
Bu ızgara tipidir. Eğer dilerlerse değişiklik olsun diye şöyle de yapılabilir. Taç pirzola, yani kralın tacı var ya, şöyle düşünün. Çok güzel olur. Bu da fırında olur. Nasıl olur? Biraz önce anlattığımız gibi yine buna bir marinasyon terbiyesini yapalım. Bunu fırınımıza koyalım. Yine folyo kağıda ve yağ, önce yağlı kağıda folyo saralım, fırına koyalım. Ama bunu iki yüz derecede iki saat pişirelim. Çünkü burası çok daha yumuşak olduğu için çok daha çabuk pişer. Çıkardık. Bir tepsiye koyduk. Güzel bir pilav yapalım. Tepsiye koyduk. Etrafına güzel bir pilav yapıyoruz. Ortasına da çok güzel bir ıspanak püresi ya da patates püresi yaparız. Ama pilav beyaz, yerine yeşil ıspanak püresi yapalım ki bir renk de oluşturalım. Düşünün şimdi. Bir güzel tepsi, tam ortasında şu taş pirzolamız, etrafında pilavımız, ortasında yeşil yeşil duran ıspanak püremiz. Nasıl durur?
Şahane durur.
Şahane bir bayram yemeği olarak, görsel olarak da çok güzel durur.
Evet.
Heh. Yani yalnız ille de eti, pirzolayı böyle değerlendirmeniz gerekmiyor.
Ama onu yapması kolay da onun için.
Kolay ama daha şık. Bakın bir şey güzel olsun istiyorsanız ona emek vereceksiniz. Onunla biraz uğraşacaksınız. Emek vermediğiniz hiçbir şey güzel olmaz. Güzel olmaz. Size gelir, gelse de kalmıyor.
Doğru.
Onun için emek önemli.
Peki ete ne yakıştı da tabii burada e, konuşulabilecek mevzulardan bir tanesi.
Evet.
E, hani eti böyle sade sevenler elbette olacaktır ama e, onun yanına e, konacak garnitür de önemli.
Hı hı.
Böyle çok bilinmez ama bakın şu şu da yakışır diyeceğiniz bir şey var mı?
Bakın şimdi konumuz kurban kavurma bence. Ee, isterseniz buradan hareketle bir şey yapalım.
Tamam.
Örneğin kurban kavurması dediğimiz kavurma mutlaka sade yapılmalı. Hiçbir şey katılmamalı.
Hı hı.
Onun için aroması ve lezzeti de uygun olması için başka yağ bile kullanmıyoruz. Sadece indirmeye yakın az bir şey tereyağı koyuyoruz ki bir aroma oluştursun. Dilerseniz e, kavurmayı, orijinal kurban kavurmasını nasıl yaparız onu Ali şefimize bırakalım, o anlatsın mı?
Tamam. Ali Valide'yi dinleyeceğiz şimdi.
Sayın Ali'ciğim. Evet.
Şimdi bu e, buttan yapılır kavurma.
Hı hı.
Yağını alalım. Zaten buna küçük küçük doğru.
Bu çok önemli. Orijinal kurban kavurması yapmak için etimizin yağı önemli. Çünkü yağ kullanmıyoruz.
Kuşbaşı yapacağız.
Tamam.
Kuşbaşı yapacağız. Şimdi tencereye kuyruk yağını koyduk.
Tamam.
Çevire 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 bunu erittik. Posasını aldık, çıkarttık, koyduk bir tarafa. Ondan sonra doğradığımız kuşbaşı etleri tencereye bıraktık. Tabi bu arada sıcak bir yağ oluyor. Karıştırıyoruz onu. Yarım saat. Ağzı kapanmayacak.
Ağzı kapalı değil.
Evet.
Kapanmayacak.
Yarım saat.
Evet.
Nasıl ateşte?
Orta. Çok kısık değil, ortanın üzeri olabilir. Ağzını kapatırsak sulanır, kan verir. Hem de taze et olduğu için, kurban eti olduğu için kanı daha çok olur.
Suyunu da kaybet, et suyunu kaybetmeyecek.
Evet. Evet.
Kaybetmemeli.
Nasıl bir
Evet.
Yar
tencere tavsiye ediyorsunuz peki?
Çelik tencere.
Çelik.
çelik tencere. Evet.
En iyisi olur.
Ondan sonra pişmeye yakın, yarım saat kırk dakika içerisinde pişecek. Pişmeye yakın tuzunu atacağız. Hafif bir kekik atarız. İsteğe göre pul biber isterseniz atarız. Ondan sonra tam indirmeye yakında eğer yağı çok kuru olacaksa az bir şey, bir kaşık yemek kaşığı tereyağı atarız. İndiririz.
Ha, bu kadar yağın üzerine bir de tereyağı atarız diyorsunuz, öyle mi?
Bunlar kalmayacak zaten. Gidecek bunlar.
Ha, gidecek.
Yağ kalmaz orada.
Ve buradaki hikaye, bu yağ gördüğünüz kadar çok olmaz. Bu yağ tencereye koyacak ve eritilecek. Bu etin yarısından fazla posadır. Posası alındığında çok az bir şey yağ kalır altında. Çok göründüğüne bakmayın. Posası alınır kenara, içindeki yağ, etin kendi yağına kuzu kavurmayı koyuyoruz.
Evet.
Tencere sıcak, yağ sıcak. İkisi birden dönmeye başlayınca ne oluyor? Et şoklanıyor. Şoklanınca ne oluyor? Suyu dışarı çıkmıyor. Eğer tenceremize kapamazsak ağzını, o zaman hiç su çıkmayacak. Su çıkarsa et bütün lezzetini, yani ruhunu kaybetmiş oluyor. Onun için bu da çok önemli. Evet. Izgara ette de çok önemli bir şey söyleyeyim. Ne yapmıştık? Izgara etimizi bulabilirsek. Hani bir dilim kesmiştik ya şöyle.
Hı hı.
Bu ızgara eti yaparken önce yağlıyoruz. Bir kere eti ızgaraya koymadan önce dışarıda içinin oda sıcaklığına gelmesi gerekiyor. Yani buzdolabından aldığınız eti donmuş olmasına rağmen, evet, içi sıcak olacak.
Bayağı yumuşak yumuşak olacak her tarafı.
Sıcak, sıcak olmazsa olmaz. Oda sıcaklığına gelmiş içi olan bir etimizi yağlıyoruz, tuzluyoruz ve çok kızgın bir ızgaraya koyuyoruz.
Çok kızgın bir ızgara.
Evet. Sebebi şu.
Izgaraya eğer soğuk olursa eti koyduğunuzda bu et pişerken bütün suyunu bırakacak. Ama kızgın bir ızgaraya koyduğunuzda derhal hop mühürlenecek. Sağını ve solunu mühürlediğimizde ne olmuş olacak? Suyun içine hapsetmiş olacağız.
Peki böyle çevire çevire mi yoksa bir tarafı olsun ondan sonra öbür tarafı mı?
Yani iki sefer çevrilebilir. Zaten doğru ve yumuşak bir eti beşer dakika sağını ve solunu pişirdiğinizde fevkalade olacaktır. Bu da çok önemli. Yani eti suyunu kaybetmemesi için doğru pişirme yönteminde yapmamız gerekiyor. Örneğin bu kavurmanın ağzını kaparsanız et bütün suyunu bırakacak. Bıraktığı için de lezzeti kaybolacaktır. Burada da haşlama gibi olacak, kavurma gibi olmayacak.
Haşlama olacak, kavurma olmayacak.
Evet. Daha sonra renklendirmek istiyorsanız al biberdi, soğandı, domatesti vesaire gibi malzemeleri ayrı bir tavada hepsini soteleyerek kavurmanızın üzerine dökerek onu daha renkli bir hale, böyle daha çoğal, çoğalmış bir hale getirebilirsiniz. Yanına çok güzel bir pilav, mutlaka güzel bir pilav ve de güzel bir ayran kurban kavurmayla fevkalade olur.
Şimdi tabii herkes kendi bütçesine göre ve hani şimdiden hani niyet edenlerin alanların da Allah kabul etsin kurbanlarını diyelim.
Hı hı.
Siz tabii mesleğiniz dolayısıyla elbette e, hayvanın da iyisinden anlıyorsunuz.
Amin. Evet.
Mesela hala satın almamış olanlara özellikle şu şu hususlara dikkat edin dediğiniz neler var?
Evet. Etsinler. Bitti. En evvel veterinerin vermiş olduğu sağlık raporu var. O raporu mutlaka görecekler. Böyle bir rapor vardır. Veteriner sağlık raporu diye burada yazar. Bu bunun sağlıklı olup olmadığını gösterir net olarak. Bu çok önemli. Bunu görecekler. Artı kulaklarında küpe var. O küpe mutlaka olmalı. Artık eskisi gibi değil ya. Bu küpenin anlamı şu. Anası kim, babası kim, danası kim, nereden gelmiş, kaç yaşında, daha önce doğurmuş mu, doğurmamış mı, ee, eğer sağlam bir hayvansa ne kadar süt veriyor gibi tüm bilgiler. Yani insanın nasıl kiviyeti, hüviyeti varsa, kimliği varsa kulak küpesi hayvanın kimliğidir.
Peki o kimliğinden hani anası babası ya da işte doğum yapmış mı yapmamış mı bilgisinin bize nasıl bir faydası oluyor?
Evet. Onu aldığınızda, işleme soktuğunuzda onda her şey kayıtlı. O adeta bir şeydir, çiptir.
Hayır ama o, mesela o kaydolan bilgiyi biz kullanıyoruz. Yani bizim en fazla bakacağımız hani sıradan, yani siz sonuçta biliyorsunuz elbette sizin için önemli ama hani benim için diyelim e, o ne ifade ediyor?
Tam kullanamıyorsunuz. Evet, güzel. Çok haklısınız.
Sadece sağlıklı mı değil mi?
Çok haklısınız, güzel sordunuz. E, onun varlığı o küpe tesadüfen orada olamaz.
Hmm, peki.
Tesadüfen orada olamaz. O e, bir nedenden dolayı orada ve bunun taki, o bir her şeyin takibi demek zaten. O bir numaradır. Onun çünkü onun, orada bir numara var. O numaradan hareketle o hayvanın bütün kimliği, kişiliği, bir osu busu var.
Yaşına dikkat ediyor musunuz siz?
Tabii. Büyükbaş hayvan iki yaşını doldurmadan kurban olamaz. Küçükbaş bir yaşını doldurmadan kurban olamaz. Kesin olamaz. Bu işin yasası öyle. Ama bunun yanında bir hayvan yaşını doldurmuş olabilir.
Her şey tamam olabilir ama bu hayvan mutlaka sağlıklı olmalı. Bunu insanlar nasıl anlarlar? O var, bu var ama yine de bir şey söyleyelim istersen. Bu hayvan canlı bakmalı, canlı durmalı, gözleri şapır şapır akmamalı, burnu şapır şapır akmamalı, etrafına ilgili olmalı.
Hı.
Yani canlı canlı var olduğunu, hayatta olduğunu, çok canlı olduğunu, çok sağlıklı olduğunu bir canlı gibi. Yani o bir hayvan değil, o bir canlı. Buradan hareketle bu tepkileri ölçtüğümüzde de onun ne kadar sağlıklı olup olmadığını net olarak emin olun. kırk beş yıldır bu iş yapan insan olarak çok iyi biliyorum.
Hı hı.
Evet. Tabii ki yarası olmayacak, beresi olmayacak, eksik uzuvlar olmayacak, bir kulak yok olmuş olamaz, kuyruğa, kuyruğu kesilip atılmış olamaz, e, hayvan sakat, yani topallıyor olamaz, orasından burasından kan akıyorsa olamaz.
Peki şimdi
Bunlar da önemli.
dişlerine bakıyor musunuz?
Dişleri tabii, dişlerinde e, yaşını doldurmuş, iki yaşını doldurmuş olmasının en önemli göstergesi öndeki iki dişinin yok olmasıdır. O yoksa yaşını doldurmuştur. Bu da çok önemli bilgidir.
Çok önemli ve çok bariz bir bilgi.
Çok önemli bilgi. Çok önemli bilgi. Zaten buradan hareketle pazarlar yandı. Pazarlarda çünkü bu, bu yıl nedense hayatta yok, satışta yok. Büyük bir sıkıntı da var. Ee, bu Anadolu'dan oradan buradan bu hayvanları İstanbul'a bu yıl getirenler durum bir ayrı sıkıntılı. İnşallah iki üç günümüz daha var. Hepsini satarlar inşallah.
İnşallah tabii.
Ee, ama bir sıkıntı var.
Ama siz zaten e, hani kasapları hiçbir şekilde burada anlatırken de unutmuyorsunuz. Diyorsunuz ki hani kasabına götürsün, orada o şekilde saklansın.
Evet. Evet.
Bunlar?
Bunlar da işte bu etlerimizin, şu etlerimizi dilerlerse, fırında yaparlarsa şu eti, o et, bu et birebir.
Hı.
Gördüğünüz gibi aynı ettir. Görüyorsunuz aynı kısım.
Ama şu çevresinin sarı, evet.
Çiğ, çiğ pişmiş, fırınlanmış.
Ha, pişmiş.
Çiğ pişmiş. Dilerlerse bu güzel eti bu hale getire, fırına getir. Biraz önce anlattığım gibi yaparlarsa getirebilir.
Hı hı hı.
Ama danayı biraz önce anlattığım sistemde pişiremezler. Bunu yağlıyoruz, tuzluyoruz ve mümkünse e, biberiye gibi, rozmeri gibi taze baharatlarla aromalandırıyoruz. Sonra sonra bunu ya biraz önce anlatmış olduğumuz gibi çok sıcak bir tavada ya da ızgaranın üzerinde mühürlüyoruz. Çevirerek mühürlüyoruz. Yani bütün içini suyunu içine hapsediyoruz. Sonra da fırına koyuyoruz.
Hı hı.
Direkt fırına koyuyoruz. iki yüz dereceyi, üç yüz derece gibi aralarda bunu bir buçuk saat pişiriyoruz.
Peki etin, etin vakumlanması önemli mi?
Sonra bu hale gelir. Evet, gelelim.
Yani öyle bir imkanı olanlar ne yapsın?
Şimdi çok önemli bir şey daha söyleyeyim. Hani biraz önce sıcak kavurmayı anlattık ya.
Evet.
Bu kavurmanın bir de soğuk hali var. Anadolu'da yapılan daha sonra yemek için özellikle saklanma yöntemidir. Burada o zaman bu kuzunun bu kuyruk yağı kullanılmaz. Dananın iç yağı yani böbrek yağı kullanılır. Çünkü böbrek yağının donma özelliği var. Bu yağı erittiğinizde buraya koyun, sulu sulu durur. Ama böbrek yağını eritin, koyun, on dakika sonra donduğunu göreceksiniz. Ee, kavurmayı yaptı Anadolu'da, ne yaptılar bunları korumak için? Her şeyi geliştirdi. Anadolu müthiş biliyorsunuz. Ee, imkanlar olmadığı için her şeyi geliştirebiliyor. Kavurmamızı yaptık. Biraz önce anlattığımız gibi kavurmayı pişirdik. Hı hı. Pişirdikten sonra ya bir tenekeye ya bir tencereye ya da büyük bir kaba ya da bir küpe Koyduk. Sonra o iç yağ dediğimiz çok önemli. Sadece o yağ olabilir. İç yağ, böbrek yağı olabilir. Diğer yağların hiçbiri olmaz. Çünkü bu yağ eritilir. Eritildikten sonra pişmiş, konmuş olan kabın üzerine çıkacak kadar, etimizin üzerine çıkacak kadar o yağ eritildikten sonra dökülür. Tamamen üzerini kaplayıncaya kadar konur. Ve bu bir süre sonra e, bir kere dışarıda iyice soğuyana kadar dışarıda tutulur. Sonra dolapta süresiz durabilir. Çünkü dolaba koymadan bile durabilir soğuk bir yerde. Çünkü o yağ aynı zamanda bugün şurada vakumlamış olduğumuz şu aletin görevini görür. Yani o yağ donucu, dondurduğu için, don, donan bir yağ olduğu için kaplıyor ve vakum görevi görüyor. Çok uzun süre dayanmasını sağlıyor. Bu da çok önemli. Soğuk kavurmayı da böyle yapsınlar. Hem çok lezzetli hem de uzun ömürlü olur. Harika olur.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ee, Cüneyt Asan, iyi et için nasıl e, pişirilir, nasıl e, kesilir, nasıl muhafaza edilir? Bunları hepsini konuştuk. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Ali Malyes'e de teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Biz de teşekkür
E, yardımlarınız için ve anlattıklarınız için. Ve sevgili seyirciler, şimdi reklamlara gidiyoruz. Sonra da biz stüdyomuzu bir düzenleyeceğiz.
Hayırlı bayramlar.
Sağ olun.